Eskişehir'de ailevi sebeplerden dolayı bunalıma girerek kendisini rehin alan vatandaş polis ekiplerinin uzun uğraşları sonrasında ikna edilerek kurtarıldı.
Büyükdere Mahallesi Hilaller Sokak üzerinde bir binanın birinci katında oturan otuz beş yaşındaki Burak D., ailevi sebeplerden dolayı bunalıma girdi. Bunalım sonrasında av tüfeğiyle kendisini rehin alan Burak D., yakınlarına kendini öldüreceğini söyledi. Bunun üzerine ihbarı değerlendiren polis ekipleri kısa sürede belirtilen adrese gitti. Ekiplerin ikna çabalarının uzaması üzerine her ihtimali değerlendiren emniyet müdürleri, olay yerine polis özel harekat ekiplerini getirdi. Eşiyle boşanma davasının bulunduğu öğrenilen ve ailesiyle de sorun yaşayan Burak D. yaklaşık iki saatin sonunda ikna edildi. Önce elindeki tüfeği polis ekiplerine teslim eden şüpheli, ardından kıyafetlerini giyerek teslim oldu. İfadesi alınmak üzere Odunpazarı İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen Burak D'nin yirmi beş suç kaydının bulunduğu öğrenildi.